Vefa bir dakika, senin yüzünden kaybedeceğim Vefa. Dur Vefa sakın. Aha! Ah fasulye kafam. Sen niye şimdi kıskançlık yapıyorsun?
Bana ne? Ben oynamayacağım.
Esra kazandı. Aa, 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 aa.
<laughs>
Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Hacı Sertaç abiyle beraber ekiple abicim. Benim ekibim kendi evlatlarım. Zaten bir babanın en iyi ekibi kendi çocuklarıdır kardeşim. Esra, Kübra, Vefa ile beraber Fall Guys'ta en çok oynanan mini games modunu oynuyoruz. on beşten fazla oyun var. Şimdi bakalım göreceğiz. Şimdi abi burada muhtemelen kazananları gösteriyorlar. Evet, sonraki el biz gireceğiz hep beraber. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Herkes seçsin. O herkes rotating bars'ı seçti. Yani hareketli çubuklar. Hazır mısınız? Allah! Koşun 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 koşun. Ah!
Aa,
Allah! Oy! Aa! Aa geliyor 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 geliyor. Kübra neredesin? Vefa. Aa geliyor geliyor.
uçtum.
Allah deme. Ben daha düşmedim. Vefa'nın arkasındayım şu anda. Esra da burada. Esra Esra. Aa, aha.
Baba geliyor.
Atladım. Deriri, deriri, deriri.
Aa, baba düştüm ya, düştüm.
O zaman Vefa ile biz kaldık. Kübra da düşmüş. Esra koş Esra. Allah Allah. Uuu, uçtu. Vay kafam nerelere kaçtı ya. Bak Vefa yanındayım, gördün mü? Kübra nerede? Bak Kübra da burada.
Burada.
Şişman şişko Kübra. Bakalım Esra nerede? O Esra hala yanmamış, baksanıza. Esra birinci olacak mı acaba? Ekibimizden birisi birinci olunca biz de birinci olmuş gibi seviniyoruz çünkü hepimiz beraber hareket ediyoruz. Aha Esra da gitti be. Vay. Esra da geldi. Kim kaldı oyunda? üç. Aa bir kişi daha gitti. Oo şey çok hızlandı. Aa Esra yanmamış mıydı? Aa, aa bitti, bir kişi kaldı. Aha o da gitti.
Baba iki. İkinci oldum.
Esra ikinci mi oldun?
Galiba.
Bakalım kazananlar da Musli düştü kazanan.
Üçüncü yapayım.
Hangi oynayalım?
En son dört olan.
Death Run oynayalım. Evet ben de ona bastım. Aha! Çok fena koşuyoruz, haberiniz olsun.
Bir şey basmadım.
Ne oluyor? Aa elendim ben. Aa bakın Vefa şurada. Ah be Vefa binemedi ya. <laughs> Vefa da elendi. Ben de elendim. Bakayım Kübra aşağıda. Bakın Kübra şurada. Kübra bindi. Esra nerede? Esra da bindi. Tamam. Evet Esra ile Kübra yan yana zaten. Esra koştu, Esra bindi. Kübra koş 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 Kübra. Ah be Kübra da elendi. Şimdi Esra kaldı bir tek. Hadi Esra. Oh dibinde çıktı Esra. Hemen bindi zaten. Evet hadi Esra, hadi Esra birinci olacaksın hadi. Evet Esra yine bindi. Evet son bir dakika kaldı.
Hadi bakalım Esra. Aha Esra'nın da hep dibinde çıkıyor ha. Oh öyle ben de kazanırım kardeşim, hep dibimde çıkıyor ya. Aha geliyor. Aa bak gene bak bak hep önünde çıkıyor Esra'nın yani. Yoksa Esra bizden daha iyi oynadığı için falan değil yani. Aha Esra gene patlattı. Kaç kişi kaldı bu arada şimdi oyunda bir bakayım. Şu an son üç kişi. Bak bu Musli var ya çok iyi oynuyor ha. Aa bu üçü nasıl yenilecek ki? Hepsi hep kazanıyorlar. Musli ve Esra. Hadi Esra koş koş. Ada! Biri daha gitti. Hadi Esra son iki. Hadi Esra başaracaksın. Hadi Esra.
Sıra kazan.
Ah be adamın önünde düştü ya. Evet gene Musli kazandı be. Hep de bu kazanıyor he. Şimdi ne oynasak? Aha lazer. Nasıl bir şey bu?
Bilmiyorum. Abi yerlerden lazer geliyor.
Aha lazer geliyor. Aa her yerden lazer geliyor. Ah ya ben gene gittim ya. Of gene elendim ya. Aga ben hep eleniyorum ya. Of bakayım gene bakayım nerede? Esra gene içeride. Kübra nerede? Aa Kübra gene. Kübra var ya hep eğleniyor şuna. Al sana Kübra. Sana uçan kafa atacağım Kübra. Al sana Kübra. Al sana Kübra.
Bebeğim.
Al sana Kübra. Esra gene aşağıda. Sonuna kadar gidiyor. Esra bizim ailenin e-sporcusu ya. Baksana Esra'ya çok iyi gidiyor şu anda. Bak aşağıda. Musli gene oyunda mı bakayım? Musli kalmamış. Son iki kişi Esra. Hadi Esra birinci olacaksın. Hadi bakayım. Kübra'cığım beni bir telefonda bir çıkar mı? Sana kafa atarım bak. Uçan kafa Esra. Al sana Kübra. Hadi Esra, hadi Esra. Kazanacaksın Esra, sana güveniyoruz. Aha aha.
He.
Esra burada. Vefa sen niye çıktın oyundan?
He.
Kaybettiğin için mi? E ben de hep eğleniyorum bak ama çok eğleniyorum. Esra kazandığı zaman ben de mutlu oluyorum. Sen niye şimdi kıskançlık yapıyorsun?
He.
Tamam oynamazsan oynama. Senin tercihin. Esra kazandı. Bakın şimdi.
Mustik.
İşte Esra winner be. Kazanan Esra. Süpersin Esra. Vefa oyundan çıktı gördüğünüz gibi. Sürekli eğlendiği için ben de sürekli eğleniyorum. Ne oynasak?
Hayır dur.
Color Switch oynuyormuş herkes. Tamam. Ha renk. Tamam. Hadi bunu oynayabilirim diye düşünüyorum. Evet. Ne renk? Oğlum hangi renge gidiyor? Oh, oh, Allah! <laughs> Aşağı atladım ya. Of ya. Hep Vefa oğlum bak senin yüzünden eleniyorum hep.
Ya ben ne?
Evet sen geldiğin için elendim. Yoksa ben bunda kesinlikle birinci olurdum. <laughs> A, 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 Kübra gel buraya Kübra.
Aa.
A, a, al Kübra. Al, a. Aa Esra da eğlenmiş. Alın buraya. A, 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 a. Oo, uçan, uçan tokat. Ça, ça. La, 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 la.
Öyle de. Seni sana
Minecraft'ta şey pardon Minecraft diyorum. Bu arada Minecraft videolarına geri dönebilirim, onu söyleyeyim, Fortnite'la beraber çekmek üzere. Ah, ah. Fortnite'da mutlaka Fall Guys oynayın kardeşim. İnanılmaz eğlenceli. Hele böyle arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle oynayın. Süper. Ay yeter, oyunda bir bitmedi ya. İki kişi mi kaldı oyunda? Aha aha aha. Aha gidiyor, aha gidiyor. Aha aha be, gitmedi be. Elif'in düştüğü yerde kutu belirdi ya. Ah, oyunda üç kişi var bu arada sadece. Ah, durun be, durun be, tokat şeyi oldum ya. Al sana ya, sen de köşede ne duruyorsun, al. Bak gıcık Esra'ya bak, hep bana tokat atıyor bak. Gel biliyor sana muzoyla kafa atıyor. Ya. Gel buraya kübiş, gel gel. Tokatçı kübiş seni. Al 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 al. Al al sana al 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 al. Ya ya. Aha bitti oyun. Kim kazandı? Muslimi kazandı gene. Yo, Mus Musti de kaybetmiş. Kim bu? Rino kazanmış. Print Rino. Aa, Print Rino birincilikte var. otuz yedi tane galibiyeti var. Aa, Mega Ramp oynayalım. Evet, ortadaki güzel.
ortadaki.
Dur Vefa sakın. Aha! Hadi bakalım. Dur Vefa dur. Allah! Vefa! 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 Aa, top geliyor. Ah! Ah Vefa oğlum bir dakika, basıp durma space'ime. Ah! Dur oğlum dur. Dur dur dur. Vefa bir dakika, seni yüzünden kaybedeceğim Vefa. Aha, aha. Ne yaptın? Dur. Ah! Ah fasulye kafam. Koş koş koş. Bir dakika bir dakika. Al işte kaybettim. Senin yüzünden kaybettim.